A bölü D eşittir B bölü E eşittir C bölü F eşittir 2 bölü 5 olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar bunların orantısı nedir burada? 2 bölü 5'tir değil mi? O zaman A'ya ben burada eğer 2x diyecek olursam D'ye ne demem gerekir? 5x demem gerekir. B'ye 2y diyecek olursam E'ye de 5y demem gerekir. C'ye eğer 2z diyecek olursam F'ye de 5z demem gerekir. Şimdi aynı ifadeleri vermedim. Çünkü mesela belki A 2'dir, D 5'tir. Tamam böyledir. Ama B bölü E'den 4 bölü 10 gelebilir. Doğru değil mi? Bunların katı gelebilir. O yüzden kaç katı geleceğini bilmediğim için aynı harfleri vermedim. Farklı farklı harfler verdim ama oranlar eşit olacak şekilde verdim. Peki A gördüğüm yere 2x'i yazdım. Artı 2b var. B 2y de 2 katı da ne olacaktır? 4y olacaktır. Çarpı C yani 2z. Bölü D demişiz yani 5x artı 2e yani 10y çarpı F yani 5z olarak gelmiş oldu. Burada ilk olarak şu z'lerin sadeleştiğini görebilirim. 2'yi içeri dağıttığımda 4x artı 8y olarak geldi. Burada da 5'i içeri dağıttığımda ise ne gelecektir? 25x artı 50y olarak gelecektir. Yukarıyı 4 parantezine alırsam x artı 2y gelir içeriye arkadaşlar. Aşağıyı da 25 parantezine alacak olursam yine x artı 2y gelecektir içeri. Bu x artı 2y'ler giderse geriye 4 bölü 25 kalır. Bu da bizim cevabımız olur. Yani Bursa seçeneği. A eksi 2b bölü A artı B eşittir 2 bölü 5. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak 5a eksi 10b eşittir 2a artı 2b olarak gelecek. 2a'yı sol tarafa attım. Eksi 2a olarak geçti. 5a'dan 2a çıktı. 3a kaldı. Eksi 10b'yi sağ tarafa attım. Artı 10b oldu. 2b de burada var. 12b oldu. Şimdi eğer iki tarafı da 3'e bölecek olursak şu 3'ler gidecektir. 12'yi 3'e böldüğümüzde 4 olarak gelir. A eşittir 4b oldu. A yerine gidip 4b yazacak olursak 5 çarpı 4b eksi 4b bölü 4b artı 4b olarak gelir. 5 çarpı 4 20b oldu burası. 4b çıkardım 16b oldu. Aşağıda da 4 4 daha 8b olmuş oldu. B'ler gitti. 16'yı 8'e böldüm 2 geldi. Cevabımız Bursa seçeneği. A bölü B bölü C eşittir 2 bölü 3 bölü 1 bölü 4. Şimdi A yerine burada 2K diyebiliriz. B yerine 3K diyebiliriz. Sırasıyla yazıyoruz tabi bunları. C yerine de 1K bölü 4. O da ne demektir zaten? K bölü 4 demektir. Bunları gidip yerine yazacak olursak arkadaşlar 3 çarpı A yerine 2K yazdım artı B yerine 3K yazdım eksi 2 çarpı C yerine de K bölü 4 yazdım eşittir 34. 3 çarpı 2K 6K. 3K da buradan geldi 9K oldu. Şu 2 ile 4 sadeleşti. Burası K bölü 2 olarak gelmiş oldu.
Eşittir 34. 2 ile 9K'yı çarptım 18K. 1K'yı çıkarttım 17K. 17K bölü 2 eşittir 34. İçler dışlar çarpımından 17K eşittir 2 çarpı 34 olarak gelir. İki tarafı da şöyle 17'ye bölecek olursak şu 17'ler gitti. 34'ü 17'ye böldüm 2 geldi. 2 çarpı 2'den de K 4 gelmiş oldu. Bize neyi sormuştu? B'yi sormuştu. B dediğimiz şey 3K'ya eşit. O zaman 3 çarpı 4'ten 12 olarak gelir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. 3 kardeşten büyük olanın yaşı ile küçük olanın yaşları toplamının ortanca olanın yaşına oranı 7 bölü 4'tür demiş. Şimdi arkadaşlar küçük kardeş diyelim, ortanca kardeş diyelim, şuna da büyük kardeş diyelim hadi. Ortanca kardeşin yaşı küçük kardeşin yaşının 2 katıdır. O zaman küçük kardeşe x diyecek olursam ortanca kardeş 2x olacaktır. Büyük kardeşe de y diyecek olursak şurada ne demişti arkadaşlar? Büyük olanın yaşı ile yani y ile küçük olanın yaşları toplamının yani x'in yaşları toplamının ortanca kardeşin yaşına oranı yani 2x'e oranı 7 bölü 4'müş. Burada içler dışlar çarpımı yapacak olursak 14x eşittir 4y artı 4x olarak gelir. 4x'i sol tarafa attım. Eksi 4x oldu. 14x'ten 4x çıktığında 10x kaldı. 10x eşittir 4y olarak gelmiş oldu. Peki bize neyi sormuş bakalım. Buna göre büyük kardeşin yaşının ortanca kardeşin yaşına oranını sormuş. Yani büyük kardeş y idi, ortanca kardeş de 2x'ti. Şimdi biz burada arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Sadeleştirsek 5x eşittir 2y olarak gelir. X yerine 2k diyebiliriz. Y yerine de 5k diyebiliriz. Y yerine gidip 5k yazsam, X yerine de 2k yazsam buradan 5k bölü 4k gelir. K'lar sadeleştiğinde 5 bölü 4 olarak gelecektir. Cevabımız Denizli olur. 2 bölü xy eşittir 3 bölü xz eşittir 5 bölü yz. X artı 2y artı 3z eşittir 71 eşitlikleri veriliyor. Buna göre y kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi şu verdiği eşitlikte her tarafı x, y, z ile çarpacak olursak hepsini x, y, z ile çarpıyorum arkadaşlar. Ne gelecektir? Şuradan x, y'ler sadeleşecektir. 2z kalacaktır. Eşittir. X ile z sadeleşir. Y kalmış olur yani 3y. Eşittir. Y ile z sadeleşir. X kalmış olur 5x. Çok güzel. 5, 3 ve 2 nerede birleşirler? 30'da birleşirler. O zaman z yerine burada 15k versem, y yerine 10k versem, x yerine de 6k versem bu eşitlik sağlanmış olur. Bu bulduklarımızı gidelim şuradaki denklemde yerine yazalım. X artı 2y demiş. X'e biz 6k demiştik. Y 10k'ydı. 2 ile çarptım 20k oldu. Z 15k'ydı. 3 ile çarpınca 45k oldu. Eşittir 71 oldu. 45k, 20k buradan 65k, 6k da buradan 71k yaptı. Eşittir 71. İki tarafı da 71'e bölecek olursak arkadaşlar şunlar gitti. K eşittir 1 olarak gelmiş oldu. Bize neyi sormuştu? Y'yi sormuştu. Y eşittir 10k yani 10 çarpı 1'den 10 gelir. Cevabımız Bursa seçeneği olur.
Aşağıda verilen ABCD karesi yatay olarak 3 eşit parçaya ayrılıyormuş. Birinci parça 2 eş parçaya, ikinci parça 3 eş parçaya, üçüncü parça 4 eş parçaya ayrılıyor. Buna göre mavi renkli parçaların alanları toplamı sarı renkli parçaların alanlarının toplamına oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi ABCD'nin bir kare olduğunu söylemiş. Buna göre bütün kenarları birbirine eşittir diyebiliriz. Şimdi yukarıdan doğru baktığımızda arkadaşlar önce 2 parçaya ayrıldığını görüyoruz. Sonra 3 parçaya ayrıldığını görüyoruz. Sonra da 4 parçaya ayrıldığını görüyoruz. O zaman hem 2'ye hem 3'e hem 4'e bölünen bir sayı lazım bize. Nedir bu? 12'dir değil mi? O zaman ben şuraya 12K diyecek olursam arkadaşlar. Bu kare olduğuna göre bu kenarı eğer 12K ise şu kenarı da ne olacaktır? 12K olacaktır diyebiliriz. Hatta şöyle ayıramaz mıyız? 2 eş parçaydı. O zaman burası 6K 6K oldu. 3 eş parça 4K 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 oldu. 4 eş parça olduğu için de 3K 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 ve 3K şeklinde geldi. Burası da 12K. 12K olduğuna göre 3 parçaya ayrılıyor. O zaman 4K, 4K ve 4K diyebiliriz. Şimdi mavi olan alanlara baktığımızda arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki alana baktığımda bir kenarı 6K, diğer kenarında 4K olduğunu görüyoruz. O zaman 6K çarpı 4K'dan bizim alanımız burada 24K kare gelecektir. Peki aşağıdaki mavi olan alana bakıyorum şimdi. Şu kenarı da 4K, bu kenarı da 4K. O zaman orası da 4K çarpı 4K'dan 16K kare olarak gelecektir. Bunları topladığımızda da 40K kare yapıyor. Çok güzel. Şimdi bir de sarı renkli bölgelerin alanını bulalım hadi. Sarı renkli bölgelere baktığımda şurası 4K'ya 4K değil mi? O zaman diyeceğiz ki 4K çarpı 4K eşittir 16K kare yapar. Şuraya baktığımda da bunun 3K, diğer kenarında 4K olduğunu görüyoruz. 3K çarpı 4K'dan da 12K kare yaptı. Bunları topladığımda arkadaşlar 28K kare olarak gelmiş oldu. Şimdi maviyi sarıya bölmemizi istiyordu. 40K kare bölü 28K kare diyeceğiz. K kareler gitti. 40'ı 4'e bölsem 10 gelir. 28'i 4'e bölsem 7 gelir. Cevabım 10 bölü 7'den Bursa seçeneği olur. X bölü 2 eşittir y bölü 3 eşittir z bölü 5. Şimdi arkadaşlar ben burada x yerine 2k diyecek olursam, y yerine 3k diyecek olursam, z yerine de eğer 5k diyecek olursam 2k bölü 2'den k kalır. 3k bölü 3'ten k kalır. 5k bölü 5'ten k kalır ve eşitlik sağlanmış olur bunları verirsek. Gidelim şu denklemde bunları yerine yazalım hadi. 2k'nın karesi artı 3k'nın karesi artı 5k'nın karesi eşitmiş 950'ye. 2k'nın karesi 4k kare yapar. 3k'nın karesi 9k kare yapacaktır. 5k'nın karesi de 25k kare yapacaktır. Eşittir 950. 25 buradan, 9 buradan 34. 4 de buradan 38k kare yaptı. Eşittir 950 olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi 950'yi bir 38'e bölelim hadi. Bölünüyor mu bakalım.
Kaç defa vardır? 3 defa olmaz. 2 defa vardır. 76 gelir. 95'ten 76 çıkınca 19 gelecektir. 0 aşağı indi. Kaç defa var? 5 defa var ve 190 yapar tam olarak. 25 gelmiş oldu. Demek ki k kare eşittir 25. Neyin karesi 25'tir peki? K buradan 5 ve eksi 5 olabilir. 5 olabilir ya da eksi 5 olabilir diyebiliriz. Seçeneklere baktığımızda bunların toplamının aslında pozitif değerini sormuş bize. O yüzden eksi 5'i değil de 5'i alırız burada. X artı Y artı Z. X dediğimiz 2K'ydı. Yani 2 çarpı 5'ten 10 gelir. Y dediğimiz 3K'ydı. Yani 3 çarpı 5'ten 15 gelir. Z dediğimiz 5K'ydı. 5 çarpı 5'ten de 25 gelir burası. Topladığımızda 25, 15 daha 40, 10 da buradan 50 gelir. Cevabımız Denizli olur. Bir pastanede sabah kahvaltısı yapan müşterilerin bir kısmı katmer ve diğerleri kete almışlardır. Kete alan müşterilerin katmer alan müşterilere oranı 1/3'tür. Şimdi kete alan müşteriler bölü katmer alan müşteriler diyelim arkadaşlar ve bunun oranının 1/3 olduğunu söylemiş bize. Peki kete alanlar ikişer tane ve katmer alanlar üçer tane yemişlerdir. Kete alan şimdi arkadaşlar, kete alan x tane müşteri olsa katmer alan 3x tane müşteri olacaktır. Peki kete alan müşterilerin her biri ikişer tane kete yemiştir. Yani x tane müşteri her biri iki tane kete yemiştir. Katmer alan müşterilerin her biri de üçer tane yemişlerdir. Şöyle diyeceğiz ve demiş ki müşteriler toplam 77 tane kete ve katmer yediklerine göre. Bunların toplamı da 77'ye eşit olacaktır. 2x buradan, 9x buradan 11x yaptı. Eşittir 77 oldu. İki tarafı da şöyle 11'e bölecek olursak x buradan 7 olarak geldi. Bize neyi sormuş? Toplam kaç müşteri kahvaltı yapmıştır diye sormuş. Toplam müşteri sayımız şunlardı. X buradan, 3x buradan, 4x tane müşteri var. Yani 4 çarpı 7'den 28 gelir. Cevabımız Denizli olur. Bir kümesteki tavukların sayısı 3,4 ve horozların sayısı 1,2 ile orantılıdır demiş arkadaşlar. O zaman tavuklar bölü horozlar eşittir diyorum 3,4 bölü 1,2. Bu çiftlikteki tavukların ve horozların toplam sayıları en az kaçtır diye sormuş. Şimdi şurada virgülden sonraki sayı miktarları eşit olduğu için, her ikisinde de birer tane sayı olduğu için virgülü artık görmesek de olur. 34 bölü 12 diyebiliriz direkt buna. Sadeleştirdiğimizde arkadaşlar 17 bölü 6 deriz. Daha fazla sadeleştirdiğimizde bu defa ne olmuş olacaktır? Tam sayı olmaz. Yani pay ve payda tam sayı olmaz bu durumda. En fazla bu kadar sadeleştirebiliyoruz. O zaman tavuklara en az 17 diyebiliriz. Horozlara da en az 6 diyebiliriz ve bunları toplarsak en az 23 sonucunu buluruz. Cevabımız Adana olur.
Çiğdem Hanım kek yapmak için aşağıdaki malzemeleri tezgahına koymuştur. Tarifte yağ bölü un eşittir 3 bölü 5 demiş ve şeker bölü yağ eşittir 4 bölü 9 demiş. Şimdi ikisinde de yağ kullanılmış ya. Bu ikisindeki yağ miktarlarını biz eşitleyelim arkadaşlar. Şurası 9 ise şunu da 9 yapmak için 3 ile genişletelim. Hem payı hem paydayı. Ne olur o zaman? 9 bölü 15 olarak gelir. O zaman yağ için aslında 9K diyebiliriz. Un için 15K diyebiliriz ve şeker için de 4K diyebiliriz. Buna göre demiş Çiğdem Hanım elindeki malzemeler ile en büyük keki yaptığında toplam kaç gram malzeme artar diye sormuş arkadaşlar. Şimdi biz burada mümkün olduğunca malzeme kullanmaya çalışacağız. Yağın tamamını kullansak, yani 9K'yı 1500'e eşitlesek arkadaşlar. 9K eşittir 1500 desem K eşittir 1500 bölü 9 olarak gelir. 3 ile sadeleştirdiğimde 500 bölü 3 olacaktır K buradan. Peki 9K'ya 1500 dediysem bu durumda 15K 1500'den daha büyük bir değer olacaktır, doğru değil mi? O zaman o kadar unum yok ki. Nereden bulacağım o kadar unu? Yok, bulamam. O zaman diyeceğim ki 9K'yı 1500'e eşitleyemem. En büyüğü hangisi ise onu eşitleyebilirim ben 1500'e diyeceğim. O zaman diyorum ki 15K'yı 1500'e eşitleyeyim. Bu durumda iki tarafı 15'e böldüğümüzde K'nın 100 geldiğini bulmuş oluruz. Ve bunu yaptığımızda unun tamamını kullanmış oluruz. Yani 1500 gram un kullanmış oluruz. Peki undan 1500 gram olmuş oldu. Yağdan ne kadar oldu? K'yı 100 bulduğumuz için yağdan 900 olmuş oldu. Şekerden de 4 çarpı 100'den 400 olmuş oldu. Peki Çiğdem Hanım elindeki malzemeler ile en büyük keki yaptığında şu kadar malzeme kullanmış oluyor aslında. 1500 buradan, 900 buradan, 2400, 400 de buradan 2800 gram malzeme kullanmış oluyor. Peki toplam kaç gram malzemesi artar diye sormuş arkadaşlar. Toplam elinde 4500 gram malzeme var. 4500'den eğer 1800'ü 2800'ü çıkaracak olursak 1700 kalacaktır. Cevabımız da Ceyhan seçeneği olur.